Her gün soğuk bir duş aldığınızda iki hafta yani on dört gün sonra ne olur? Bugünkü konumuzda bundan bahsedeceğiz. Bu konuya detaylı bir değerlendirme yapacağız. Bazılarınız kendine Iceman diyen arkadaşı duymuştur. Bu konuyla ilgili bir kitabı ve kendine ait YouTube kanalı var. Kendisi buz banyoları ve soğuk duşlarla sağlığınızı arttıracak Wim Hof metodu geliştirdi. Kriyoterapi veya soğuk terapi yöntemlerinin faydalarından ve bununla ilgili yapılan bilimsel araştırmalardan bahsedeceğim. Lütfen beni dinleyin ve kimse bana soğuk duş aldıramaz diyerek videoyu terk etmeyin. Çünkü soğuk duş almanın gerçekten kayda değer faydalı etkileri var ve soğuk duşa geçişi kademeli olarak yaparak daha kolay adapte olabilirsiniz. Bu konu gerçekten önemli. Haydi başlayalım. Soğukken veya yağmur yağarken dışarı çıktığınızda hasta olacağınızı düşünürsünüz. Çünkü aileleriniz size yağmurdan uzak durmanızı söylemiştir. Dışarısı soğuk, orada üşüteceksin. Geri iyi ve sıcak olan içeride kal demiştir. Vücudunuz soğuğa uzun süre değil, kısa süre maruz kaldığında şimdi belirteceğim etkiler oluşacaktır. Bağışıklık sisteminiz güçlenir. Daha çok zararlı mikroorganizmalarla savaşacak beyaz kan hücreleri, monosit ve lenfosit sahibi olursunuz. T yardımcı hücrelerinizde artış olur ve bu T yardımcı hücreleri bağışıklık sisteminizin tamamının işlevlerinde görev alır. Ayrıca aşırı aktif bağışıklık sisteminin dengelenmesine yardımcı olan T baskılayıcı hücrelerde de artış olur. Böylelikle bu hücreler bağışıklık sisteminin aşırı tahribatını engeller. Bağışıklık sisteminiz bir şeylere karşı mücadele ederken bazı diğer etmenlerin vücudunuzda beklenmeyen diğer hasarların oluşmasını engellemek için devreye girmesini bu sistem sağlar. Böylece soğuğa maruz kaldıktan sonra bağışıklık sisteminiz güçlendi denilebilir. Bu ilk bakışta gerçekten alışılagelmemiş bir durumdur. İkinci olarak noradrenalin artışı yaşarsınız. Noradrenalin, adrenaline benzerlik gösterir. Anksiyete, dikkat eksikliği bozukluğu, depresyonu olan insanlar incelendiğinde genellikle düşük noradrenalin seviyelerine sahiptirler. Böylelikle bu harika yöntemi yani kendinizi soğuğa maruz bırakma yöntemini kullanarak noradrenalin seviyenizi artırabilir ve genel ruh halinizi iyileştirebilirsiniz. Eğer bunalımlı iseniz bu düşük duygusal moddan kendinizi çıkarabilirsiniz. Eğer aşırı endişeli, bazı şeylerden kaygılanıyorsanız bunlara karşı hislerinizi güçlendirebilirsiniz. Kavrama yeteneğinizi arttırabilirsiniz, odaklanabilirsiniz, hafızanızı güçlendirebilir ve daha atik olabilirsiniz. Anlaşılan çağlar boyunca vücudumuz soğuk, açlık, besin yetersizliği gibi şeylere uyum sağlayacak şekilde evrim geçirmiştir. Böylelikle vücudumuz bu süreçlerden geçerken belirli türde hayatta kalma mekanizmaları kullanarak sağlığımızı artırmış ve böylelikle soğuk, açlık gibi benzer zorluklarla daha rahat başa çıkabilmiştir. Buna hormetik etki denir. Bir insanı strese maruz bırakırsanız ve buna adapte olarak daha güçlü hale gelirse buna hormetik etki denir.
Örneğin egzersiz yapmak size hormetik etki verir. Oruç size hormetik etki verir. Soğuk duş almak da bu şekilde etki eder. Bir sonraki bahsedilecek şey, soğuk su ile duş almak sizin kilo vermenize de yardımcı olur. Nasıl mı? Soğuk duş aldığınızda kahverengi yağları tetiklersiniz. Kahverengi yağların bir diğer adı kahverengi yağ dokusudur. Soğuğu hissetmek kahverengi yağlar için ana uyarıcıdır. Bu yüzden ne kadar soğuğa maruz kalırsanız o kadar çok kahverengi yağınız olur. Bu kahverengi yağın beyaz yağ veya beyaz yağ dokusuna göre en belirgin farkı nedir? Kahverengi yağ ısınma enerjisini artırır ve metabolizmayı hızlandırır. Kahverengi yağınız arttıkça metabolizmanız da gittikçe hızlanır. Böylelikle kilo kaybetmeye başlarsınız. Ayrıca kahverengi yağlar vücudumuzdaki yağların depolandığı beyaz yağ hücrelerinin yıkılmasını da tetikler. Aslında yüz gram kahverengi yağ günde üç bin dört yüz kalori yakabilir. Bu da oldukça iyidir. Bu da muhtemelen sizin bir günde yiyebileceğinizden fazla kaloridir. Bu yüzden vücudumuzda daha fazla kahverengi yağ olmasını istiyoruz. Kilo vermenize yardımcı olmasının başka bir nedeni de insülin hassasiyetini arttırabilmesidir. Diğer videolarımızda bahsettiğimiz üzere eğer insülin hassasiyetiniz artarsa vücudunuz daha az insülin üretecektir. Çünkü artık daha verimli çalışacaktır. Böylelikle insüline karşı daha az direnç olacaktır. Kilo kaybınız arttıkça daha iyi bir kan şekeri seviyeniz olacaktır. Diyabetiniz varsa veya prediyabetikseniz, soğuk duş aldığınızda kan şeker seviyenizi kontrol ettiğinizde daha iyi seviyelere geldiğini gözlemlersiniz. Böylelikle kilo vereceksiniz. beş numara soğuk duş iltihaplarla başa çıkmanıza yardımcı olur. İltihap azaltıcıdırlar. Vücudunuzda iltihap varsa, bağışıklık sistemi rahatsızlığınız varsa, artrit, bursit, tendinit rahatsızlığınız varsa soğuk duş almak sizin için çok tedavi edici olabilir. altı numara soğuk duş sizin tüm antioksidan ağınızı artırır. Daha fazla antioksidan, daha az D N A hasarı, daha az kanser olma ve daha az diğer hastalıklara yakalanma riskidir. yedi numara sinir sistemi koruması. Soğuk duş beyninize yardımcı olur. Görünüşe göre soğuk, nöronların yeniden büyümesini harekete geçirir. Bu oldukça iyidir. Bir ek bilgi olarak soğuk hissettiğinizde daha iyi uyursunuz. Tabii burada kasıt makul seviyelerdir. Dondurucu soğuktan bahsetmiyorum. Normal seviyenizden biraz daha serin bir ortamda uyuduğunuzda biraz daha iyi uyuyabilirsiniz. Bu başlıklara eklemeyi unuttuğum olumlu etkilerden biri de uykudur. Numara sekiz olarak uzun ömür. Çünkü soğuk orucun tetiklediği gibi otofaji moduna girmenize sebep olur. Otofaji, vücudunuzun hasarlı proteinleri geri dönüştürme moduna girdiği durumdur. Eğer vücutta proteinleri, enzimleri veya mitokondrileri çalışmayan bazı hücreler varsa veya beyinde amiloid kaplamada olduğu gibi kaplamaya sebep oluyorlarsa, vücudunuz tüm bunları yepyeni birer proteine dönüştürür. Soğuk duş hakkında bir diğer iyi özellik, kortizolün düşmesine yardımcı olmasıdır. Bu stresinizin azalacağı anlamına gelir.
Tüm bunlar size hızlı bir iyileşme ortamı sağlayacaktır. Eğer bir atletseniz, ağrınız varsa ve daha hızlı iyileşmeye ihtiyacınız varsa soğuk terapisi sizin için en etkili yoldur. Uzun zaman önce karım ve benim Dominik Cumhuriyeti'ne gittiğimiz zamanları hatırlıyorum. Bir patika yoldan yürüdüğümüzü ve küçük bir vahaya ulaştığımızı hatırlıyorum. Orada bina gibi bir yapıda çeşitli türlerde banyolar vardı. Bu banyolar küçük jacuzziler gibiydiler. Fakat bazıları gerçekten çok soğuk, bazıları da aşırı sıcaktı. Çeşitli türleri vardı. Dondurucu soğuk, ılık, sıcak, aşırı sıcak ve diğer türler. Bu soğuk terapisi için oldukça ilginç bir girişti. Çünkü ilk başta bana çok anlamlı gelmemişti. Neden birisi soğuk duşa girmek istesin ki? Fakat ikimiz de denedik. Dondurucuydu. Tabii ki sonrasında daha sıcak bir banyoya ve sıcak jacuzziye gittik. Bunu yaptıktan sonra gerçekten inanılmaz hissettiğimi hatırlıyorum. Vücudum harika hissediyordu. Harika uyudum. Aradan geçen zamanda bunu unutmuşum. Şimdi ise burada sizinle soğuğun etkileri üzerine konuşuyoruz. Her neyse, bunlar soğuk duşun on faydasıdır. Bu etkileri sadece soğuk duş alarak deneyimleyebileceğinizi bir düşünün. İfade etmek istediğim, tamamımız neredeyse her gün duş alıyoruz. Tek yapmanız gereken bir süreliğine soğuğa çevirmek. Sonra tekrar sıcağa çevirmek. Size şunu uygulamanızı önereceğim. Ben bu şekilde yapardım. Duştayken sıcak su ile başlayın. Kendinizi rahat hissedeceğiniz seviyede sıcak suyla sıcak bir duş alın. Sonrasında soğuğa çevirip soğuk duş alın. Ciddi anlamda soğuk olan ve özellikle ılık olmayan soğuk bir seviye olsun. Yaklaşık otuz saniye. Herkes otuz saniye dayanabilir sanırım. Sonra tekrar sıcağa çevirin. Bunu soğuk duşa başlangıç gibi değerlendirin. Bir sonraki gün duşa girdiğinizde otuz saniyeyi belki kırk saniyeye çıkartmaya başlarsınız. Bir sonrakinde elli saniyeye çıkarırsınız. Bunu kademeli olarak istediğiniz beş ila on dakika soğuk bir duş alabileceğiniz seviyeye kadar yükseltin. Eğer kademeli yaparsanız o kadar da rahatsız edici olmayacaktır. Aslında göreceğiniz faydalar akıllara durgunluk verecek seviyede olacaktır. Sonunda bunu çok daha öncesinde yapmanız gerektiğini fark edeceksiniz. İlginç olan şey, vücudunuzdaki tüm bu destek sistemlerine sahipsiniz. Vücudunuzu soğuk hissine maruz bıraktıkça vücudunuzun iç merkezi ısınmaya başlayacaktır. Böylelikle içinizde daha çok dolaşım hissedersiniz. Bunun tam tersi olarak sıcak bir duş aldığınızda aslında vücudunuzun içini soğutur. Bu yüzden yatmadan önce sıcak bir duş almak iyi bir şey olabilir. Çünkü vücudunuzu rahatlatacak ve siz daha iyi uyuyacaksınız. Vücut biraz daha hafif soğuk olduğunda daha iyi uyur. Ama yine de bu soğuk duşa ulaşmak için kolay bir yol olabilir. Eğer ani bir soğuğa dalış yapmak istemiyorsanız tabii ki. Bir diğer bahsetmek istediğim konu kızılötesi yani infrared saunalardır.
Bunlar geleneksel saunalardan farklı olarak altmış beş ila seksen derece yerine elli ila altmış derece gibi daha düşük sıcaklıklarda çalışırlar. Bunun soğuk terapi ile ilgisi yok. Bahsetmek istediğim geleneksel saunalar kadar sıcak olmamalarına rağmen kızılötesinin ilginç hormetik etkileri olduğudur. Bundan yakında yayınlayacağım bir videoda bahsedeceğim. Her neyse, göreceğiniz üzere eğer on dört gün soğuk terapiyi uygularsanız sağlığınız açısından kayda değer değişiklikler gözlemleyeceksiniz. Eğer orucun faydaları ile ilgili videomu izlemediyseniz buradan o videoyu da izleyebilirsiniz.